Değerli Ispartalı hemşerilerimiz, ekranları başında çeşitli yerlerden bizi izleyecek olan vatandaşlarımız, sosyal medyada, internet ortamlarında bizi izleyecek olan değerli halkımız, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Dün Ankara'da partimiz genel merkezinde il başkanları toplantımızdaydık. Bugün sabaha karşı Isparta'ya intikal ettik ve biraz dinlendikten sonra ayağımızın tozuyla basın toplantısı yapma gereği duyduk. Öncelikle genel başkanımızın Isparta'mıza selamları var, muhabbetleri var. İnşallah en kısa zamanda ilimizde ziyaret edecekler. Orada gördüğümüz manzara 81 vilayetten il başkanlarımız, 100'e yakın ilçe başkanımız davet edilmiş kurslar için. Onlar ve partinin çeşitli kademelerdeki yöneticilerimiz oradaydı. Halkımız akın akın geliyorlar, gidiyorlar. Çeşitli sohbetleri var, talepleri var. Onlar gelipler, geliyorlar, gidiyorlar. Yani orası bir ana baba günü gibiydi. Bir hareket var. Bu arada genel başkanımız da biz il başkanlarımıza yaptığı görüşmeler var. Orada ben gözlemlediğim en önemli konu hiç şahıslara değinilmedi. Kimsenin şahsını da aleyhinde konuşulmadı. Ama politikalar eleştiriliyor tabii. Politikalar üzerine konuşuldu. Kendi partimizin neler yapacağı üzerine konuşuldu. Bu beni de ziyadesiyle memnun etti. Bizim partimizin politikası da genel anlamda böyle zaten. Şimdi basın açıklamamızın konularından ilki, biliyorsunuz günümüzde gündemimizde olan iklim kanunu meselesi var. Buna bizim partimiz karşı. Niye karşı olduğunu da biz Ankara'da bir daha en yetkili ağızlardan dikkatlice dinledik. Kısaca değineyim. Bu iklim kanunu anlaşması küresel güçlerin bizlere dayattığı bir dayatma. Bu biz en büyük çevreci biziz. Biz havamızın, toprağımızın, suyumuzun temiz olması konusunda çok hassasız. Bilakis benim Yeşil Isparta Projesi isimli projem var. Bunu öncelerde açıklamıştım. Bilenler bilir. Bu konuda hassasız ama biz bunları isterken, yapacağız derken dış ülkelere, dış mihraklara taahhütte bulunmayacağız. Öyle karbon izi sürülerek vatandaşımızın, ekonomimizin, iş adamlarımızın imkanlarının kısıtlanmasına karşıyız. Kaldı ki karbon izi, karbon salınımı, sera gazı konusunda yapılan bilimsel çalışmalarda insanlığı birebir tehdit edecek bir konum daha ortada yok. Bir durum daha ortada yok.
Ama biz temiz hava, temiz toprak, temiz suyu zaten biz onu kendimiz yapacağız. Dışarıya taahhütte bulunmadan. Daha geçen gün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump kömür santrallerini hizmete açacağız dedi. İklim anlaşmasından çıktı. Dünyanın sera gazını, karbon salımını üreten en büyük üç ülkesi ABD, Çin, Hindistan. Bunlar uygulamıyor bu kanunları, bu kuralları. Bize ne oluyor? Biz dünyanın karbon salımının %1'ini temsil ediyoruz. Sera gazının %1'ini temsil ediyoruz. Bize ne oluyor da herkesten önce bu kanunu çıkarıyoruz? Taahhütte bulunuyoruz yani daha öncesi. Yabancı güçlere, dış mihraklara taahhütte bulunuyoruz. Şunu yapmazsak, şu oranları aşarsak vergi vereceğiz, ceza vereceğiz şeklinde. Bu yanlış. Ben bunun sonucunun işte siz bu kanunu çıkarın, size bir Dünya Bankası'ndan kredi verelim falan şeklinde taahhütler, vaatler olduğu anlaşılıyor. Bu da bizi üzüyor. Çıksa bile bunu iktidarımızda bunu düzelteceğimizin sözünü veriyoruz. Birinci konumuz bu. İkinci olarak da şimdi bahsetmeden geçemeyeceğimiz Gazze konusu var. Her toplantımızda bahsediyoruz, yine bahsedeceğiz usanmadan, bıkmadan. Daha 2 gün önce ülkemizi yönetenler dediler ki Filistin'in arkasında durmaya devam edeceğiz. Şunu yapacağız, bunu yapacağız, yapıyormuş gibi konuşuluyor. Ben sanatçımız, duyarlılık gösteren sanatçımız Yavuz Bingöl Bey'in basın açıklamasını burada söyleyeceğim, göstereceğim. Yavuz Bingöl Bey iktidar yanlısı bir sanatçı olarak lanse edildi. Boykot kararlarının içine alındı muhalefet tarafından. Ve bu haberlerde yine iktidar tarafından diyelim, yandaş mı dersiniz, o gazetelerde çıkan yazı, haber, ben bizim uydurduğumuz değil. Hassasiyet göstermiş sağ olsun, diyor ki 7 Ekim'den bugüne kadar işte 50 bin kişinin üzerinde insan öldü. Bunun çoğu çocuk, kadın. İşte buna diyor tepki gösterelim. İşte ben valiliğe, İstanbul Valiliğine müracaat edeceğim, etkinlikler yapacağız falan diyor. Arkasından diyor 25 gündür son ateşkes anlaşmasını bozduktan sonra 25 gündür bir tek tırın girmesine izin verilmedi diyor Gazze'ye. Yavuz Bingöl diyor bunu. Yandaş dedikleri sanatçılardan. Biz de diyoruz ki, bizi yönetenler diyor ki Filistin'in arkasında durmaya devam edeceğiz diyor. Ya nasıl arkasında duruyoruz? 25 gündür bir de tır gelmiyor. O çocuklar orada ne yiyor? Konuştum diyor. Oradan bir telefonla bana ulaştı bir çocuk diyor.
Yani az da olsa bir ulaşım imkanları var işte güneş enerjisinden şundan bundan pilleri doldurup şarj edebilip telefonları. Otları haşlayıp yiyoruz diyor. Su bulabilirsek diyor. Çocuk bunu diyormuş. Ot topluyoruz, haşlıyoruz tenekede. Onları yiyoruz diyor. Ağlıyor çocuk diyor. Yardım istiyor diyor. Biz de diyoruz ki Gazze'nin ardında durmaya devam edeceğiz daha diyoruz. Nasıl duruyoruz Gazze'nin arkasında? Bu konu sorgulansın tüm halkımız tarafından. Gündemimiz bizim bir aydır, 1,5 aydır belli. Bazı olaylar perdeleniyor. Bak bu Gazze olayı gibi. Doğu Türkistan'daki Müslüman soydaşlarımızın durumu zaten dile getirilmiyor, unutuldu. Geçen Myanmar'daki deprem konuşuluyor, Arakan Müslümanları konuşulmuyor. Onun çektiği eziyetler konuşulmuyor yıllardır. Ya bu silkelenelim, kendimize gelelim diyoruz. Bu Gazze konusunu da vatandaşımız dikkat etsin, dikkat kesilsin. Kuru gürültü yapanlara aldanmasın, yardım falan yok diyoruz. Diğer bir konumuz işte <clears throat> bu Gazze gibi konuları perdeleyen bu İstanbul'daki soruşturma ve buna benzer olaylar. Baktığımız zaman insanların da morali bozuluyor. Hem iktidar tarafını destekleyenler hem muhalefet tarafını destekleyenlerin. Türkiye bir çifte standartlar ülkesi gibi oldu. İktidardaki diyelim ki iktidar tarafındaki belediyeler olsun yahut hakkında soruşturma suç isnat edenlere uygulanan hukuk ayrı, CHP'ye ayrı, DEM'e ayrı böyle bir sistem uygulanıyor. Biz diyoruz ki biz kimsenin tarafında değiliz, biz adaletin tarafındayız. Biz hukukta da adalet istiyoruz. Sonuna kadar soruşturulsun. Kimsenin avukatı değiliz, kimsenin kefili de değiliz. Ama çifte standart uygulanmasın, adalet uygulansın, hukukta adalet istiyoruz. Adalet devletin dinidir. Adalet bozulduğu zaman her şey kökten bozulur diyoruz. Şimdi bunları söylerken ekonomi kısmına baktığımız zaman CHP ile AK Parti'nin de birbirinden ayrı politikalar olduğunu olmadığını görüyoruz. Nasıl mı? Şimdi 2025 yılı bütçesi, Türkiye'nin 2025 yılı bütçesi giderleri 14,5 trilyon lira. Gelirleri 12,5 trilyon lira. 2 trilyon açık var. Bunu diyor hükümet borçlanarak bulacağız.
Zaten hükümetin ve CHP'nin ekonomi politikaları örtüşüyor, aynı. Borç, faiz, vergi ekonomisi. Evet, 12, 14,5 trilyon liralık vergi bütçenin 1 trilyon 950 milyar lirası zaten vergi, faiz giderlerine ayrılmış. 2025 bütçesinde. 2 trilyon daha borçlanacaksın. 1,5 trilyona yakında 2 trilyonun %75'e yakın faiziyle borçlanıyorlar. 1,5 trilyon da orada binecek. 3,5 trilyona yakın faiz ödeyecek. Faiz ana borç değil. Nasıl düzelir bu ekonomi? Bu nasıl ödeniyor? Kim ödettiriyor? Bu halka ödettiriliyor. Sizlere ödettiriliyor, bizlere ödettiriliyor. Vergi ve zam olarak. CHP kanadına baktığım zaman 2019'da İstanbul yönetimi ele geçmiş CHP belediyeleri tarafından. Onların uyguladığı politikaya bakıyoruz. Yurt dışı bankalarından işte çeşitli projeler yapacağız adı altında 3 milyar 300 milyon dolar borç alınmış. Yani bu kurla 125 milyar TL falan. Ortada yapılan doğru dürüst bir eser de yok. Bunun da 13-16 milyon İstanbulluya bu borç ödettiriliyor. Faiz ödettiriliyor, borç ödettiriliyor. Nasıl ödettiriliyor? İşte dedik zam, vergi, hükümet tarafından hem vergi artışları yapıyor. Rahmetli Erbakan hocamız derdi, alfabede harf kalmadı. Yeni vergi çıkarıyorlar derdi. Onun dediği gibi hükümet tarafı vergileri artırıyor. Yeni vergiler icat ediyor. Bu 3,5 trilyon ödeyeceği faiz borçlarını buralardan karşılıyor. İstanbul Belediyesi'ni yapmış. Ulaşıma %650 zam yapmış. İçme suyuna %500 zam yapmış. 2019'dan 24'e kadar. O da yaptığı hizmetlerden İstanbul'u ödettiriyor. Yani aynı. Mantalite aynı. Program aynı. Bu da kapitalist, emperyalist, siyonist çevrelerin çizdiği politikalar bunlar. O da olsa aynı politikası, bu da olsa aynı politika. Bunların bilakis ekonomik bakış açılarında bir gram fark yok. Biz ne yapacağız? İşte biz, yaşı müsait olanlar bilir. Rahmetli Erbakan Hoca'nın kurduğu Doğru Yol Partisi ile kurduğu Refah Yol hükümetinde uyguladığı politikaların temsilcisi günümüzde biziz. Yani milli görüş politikaları uygulayacağız. Ne yapmıştı o zaman yaş müsait olanlar bilir dedik. Gençler de bir zahmet internetten incelesinler.
İktidara gelir gelmez 26 Ağustos'ta iktidar oldu. 1 Temmuz'da zam verilmesi gerekiyor memura, emekliye, işçiye. Gelir gelmez tabii hazırlıklı geldi hoca rahmetli. Gelir gelmez Bağkur emeklisine, SSK emeklisine %320 zam verdi. Çalışan işçiye, memura %120'ye kadar zam verdi. Şaşırdı vatandaş. Yetmedi. Çiftçiye taban fiyatlarını %200, %300 verdi. Çiftçinin mallarının alım garantisini verdi. Ve dengelerde hiç bozulma olmadı. Denk bütçeyi oluşturdu. Faizlere giden paraları halka dağıttı. Vergi gelirlerinde kendi kendine artma oldu. İşte günümüzde bu milli görüş politikaların temsilcisi de biziz. YENİDEN Refah Partisi olarak inşallah ülke yönetimini elimize aldığımızda yapacağımız olay denk bütçeyi oluşturmak. Bu milli kaynak paketleri projelerimizde bunlar hepsi yazılı. Hayali konuşmuyoruz. Kitabı var bunun. Parti yöneticilerimiz tarafından hazırlanmış şekilde. Denk bütçeyi oluşturacağız. Bir kuruş borçlanmayacağız. Halkımız olarak sizlere bir kuruş borç faiz ödettirmeyeceğiz. Dolayısıyla zam yapmayacağız. Yeni vergiler icat etmeyeceğiz. Lüzumsuz vergileri iptal edeceğiz. İşte bunu nasıl yapacağını dediğin zaman faizlerden kurtardığımız için yapacağız. Tek 2025 yılı bütçesini elimize aldığımız zaman ya 3,5 trilyona yakın faiz hep gider var. 1 trilyon 250, 950 milyar lira bütçeye konmuş. Yani 2 trilyon lira. 2 trilyon da borçlanacaksın. Onun da faizi 1,5 trilyona yakın olacak. %70'den aşağı olmaz, 75'ten aşağı olmaz. 3,5 trilyon lira faiz ödeyeceğim. Faiz ana borç duruyor. İşte biz bunlardan milli kaynak paketleriyle, havuz sistemiyle, yani milli görüş politikalarıyla, yani halk yararına olan politikalarla bu giderlerden kurtulduğum zaman, israftan kurtardığım zaman, imtiyazlı holdinglere para aktarmayı kurtardığımız zaman zama gerek kalmıyor. Yeni vergilere gerek kalmıyor. İcat edilmiş vergilerin çoğunu iptal ediyoruz. Ve ülkemiz yaşanılabilir bir ülke haline gelecek. Milli görüş politikalarıyla ancak kurtuluş olacak. Değerli halkımız, iktidara kızıp, sisteme kızıp yanlış adrese gitmeyelim. Çare kurtuluş milli görüş politikalarında, yani millet yararına politikalar uygulayan partilerde, bu faiz, vergi, zam işiyle, ekonomisiyle uğraşan partilerde değil. Bu faizler nereye gidiyor hiç incelendi mi? Bu faizler dış odaklara gidiyor ve içerideki temsilciler vasıtasıyla da gidiyor. Direkt dış odaklara da gidiyor, içerideki temsilcileri vasıtasıyla da gidiyor.
Bu yıl ödenecek para, faiz parası dolara vurduğumuz zaman 2025 yılında 100 milyar dolara yakın oluyor. Faiz lobilerine verilecek olan para, faiz parası. Dolayısıyla yanlış adrese gitmeyelim. Adres belli, milli görüş, yani millet yararına politikalar izleyecek olan Yeniden Refah Partimizdir. Bunu biz işte Ankara'daki toplantımızda gördük. Ülkenin dört bir yandan harıl harıl parti merkezi kaynıyor böyle, karınca yuvası gibi. Bundan kimse gocunmasın, memnun olsun. Ülke sahipsiz değil, ülkeye sahip çıkma çalışmaları devam ediyor. İlk erken veya normal seçimde inşallah iktidarı alacağız ve ülkemizin kurtuluşunu reçetelerini uygulamaya başlayacağız diyoruz. Saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bu arada bir de bizim gençlik kollarımız tarafından 81 vilayette askerlik şubelerine müracaat yapılıyor. Diyorlar ki biz yani yanlış yere çekilmesin. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde gönüllü olarak Gazze'ye gitmek istiyoruz diyor gençlik kollarımızdaki gençler. Askerlik şubelerine dilekçe veriyorlar. Bu terör politikaları uygulayan İsrail ancak güçten anlar diyorlar. Ve biz gönüllü olarak Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde Gazze'ye gitmeye hazırız diyorlar. Bugünden itibaren dilekçe vermeye başladılar. Bunu da takip edin sayın vatandaşlarım. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoşça kalın.